Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Bugün sizlere Hatay künefe nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu arada gripim, boğazım ağrıyor. Konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Sanki burnumdan konuşuyorum gibi. Özür diliyorum. Özür dileyerek hemen geçiyorum tarife. İlk önce ben bir kilo kadayıfımı tepsinin içine aldım. Üzerine iki yüz elli gram, yani iki su ba-, e, bardak ölçüsü olarak iki su bardağı kadar tereyağı ya da margarin ekleyebilirsiniz. Ben margarin ekledim. E, yağ miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İsterseniz bir su bardağı koyabilirsiniz. İsterseniz yarım su bardağı. Ve tepsimi yağladım. E, kadayıfımdan tepsimi aldım, bastırdım. Sonra üzerine, e, e, peynir ekledim. Tuzsuz peynir kullandım ben. Herhangi bir tuzsuz peynir kullanabilirsiniz. Ben künefe peyniri olduğu için. Ve ondan sonra, e, kalan künefeyi yine üstüne koydum. Bu sefer yine bastım. Sobanın üzerine aldım. E, ve gördüğünüz gibi şu şekilde, e, eviri çeviri pişirdim çift taraflı. Ben ocakta pişirdim. Siz isterseniz, e, fırında da pişirebilirsiniz. Künefemi pişiriyorum ben. Pişirmeye devam ediyorum. Bir tarafı kızardı, diğer tarafı da kızartıyorum. Bir tarafı yedi dakikada pişti. Diğer tarafı da ben beş dakikada falan pişirdim. Ve şimdi ocaktan aldım. Ee, sıcak tatlıya ilk sıcaklığı çıkmış şerbeti ekliyorum arkadaşlar. Şerbetimin ilk sıcaklığı çıkmış. Ama tatlım sıcak durumda. Ekliyorum. Buluşturuyorum. Şerbeti miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şerbetin tarifini videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Ve şu şekilde gördüğünüz gibi şimdiden, e, deneyecekler afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız eğer ve istediğiniz tarif varsa bana yorum kısmında belirtin. Ben de ona göre sizlere o tarif, tarifi hazırlayayım. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu da ailem. Hayırlı günler diliyorum.